Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duru ile Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi Duru oyuna giriyor. Çevrim dışı şu an. Birazdan girecek oyuna. Bir dakika, ben şu marketteki şeyleri alayım. Gel gel. Şu. Şurada ücretsiz.
Let's settle this beef.
Aldık altına. Girdi mi oyun? Duru. Duru. Girdim. Tamam, girdim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Alta onun kanalının gibi şeyler açıklamasını bırakacağım işte. Bana da kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi maça girdik. Aa, botlar var lan. Duru.
Time to draw.
Bot var. Ben
Play nice, everyone.
Şey ya.
Yes! No way!
Ya oğlum, ne zıplayamadım.
Don't make me get Nita.
Şu an iki takım kaldı. 6 yükümüz var. Bir olduğu için 3 yükümüz var. Arkadaşlar bu arada kulübümüzü
Don't make me get Nita.
Arkadaşlar öldürdüm. Öldürdüm. Çok güzel oldu. 3 kill almışım.
Untouchable.
Arkadaşlar takımımız birinci oldu. 9 kupa. 9 kupa aldık.
Mythic.
Kupa aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir maç daha yapacağız. Sonra kulübü göstereceğiz.
You better believe it.
Oğlum ne oluyor? Bir daha maç yapalım. Evet, hazır.
Wanna fight the Fang?
Sonra kulübü göstereceğiz zaten. Hadi gir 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 gir. Vallahi. Sen de
My foot, your face, it's on.
Bence değiştirme kanka, zor olur.
Okay, challenge accepted.
Piper daha iyi. Zor olur.
That was too close.
İnternet
That was too close. You're so corny.
Oh my God, the ball.
Ya internet kanka benim o kadar kötü kasıyor.
Arkadaşlar, güneş çarptığı için ben çok kötü oynuyorum.
Dedemin Nokia'sından daha kötü şu an internet.
Arkadaşlar şu an maça ne oluyor oğlum, ekran tutuyor.
Up and chop. Okay, challenge accepted.
Allah!
Enjoy it
Ya oğlum güneş ya. Oha, adamın ultisi. Arkadaşlar, size kulübü göstereceğim size sonra.
My foot, your face, it's on.
Kayıt bitecek zaten. Bir dakika, kulüp lan burası değil. Arkadaşlar kulüp lan bir dakika. Arkadaşlar kulüp adı Messi ve CR7. Duru var, Ahmet var. Bir de kulübün adı zaten Messi ve CR7. Gereken kupa 0. Kulübe girmeniz için katılım sadece davet ve aile dostu. Bu kadar arkadaşlar.